Palyatif bakım, kronik sağlık sorunları olan çocuklar ve ailelerin hayat kalitesini yükseltiyor. Erzurum Şehir Hastanesi Çocuk Palyatif Bakım Biriminde çocuklara adeta anne baba şefkatiyle yaklaşılıyor. Her türlü bakımı ve tedavileri özenle yapılıyor. Sürekli tedaviye gerek duyan çocukların doğum günleri de hastanede kutlanıyor.
Onlar palyatif bakıma muhtaç çocuklar. Beslenmeden temizliğe ve sürekli bakıma ihtiyaç duyuyorlar. Erzurum Şehir Hastanesi Çocuk Palyatif Bakım Biriminde on yedi bebek ve çocuk tedavi görüyor.
Bizim öyle çocuğumuz var ki en düşük yatan süresi üç ay altı ay arasında değişiyor. Öyle de çocuğumuz var ki yaklaşık olarak dönem dönem eve çıkıp bize geliyor, eve çıkıp bize geliyor. Yaklaşık iki iki buçuk yıl böyle tedavilerini alan hastalarımız oluyor.
Sen ne kadar güzel bir kızsın.
Birimde çalışan hekim ve hemşireler özverili. Çocuklara evlerindeymiş gibi hissettirmek için ellerinden geleni yapıyorlar.
Bir süre sonra sizin akrabanız, kendi yakınınız, kendi evladınız oluyorlar. Zaten başlangıçta geldiklerinde de öyle ama süreç uzadıkça haliyle kurduğumuz bağ da artmakta.
Geçti anneciğim, tamam.
Ya ben anneyim. Ben onlara anne ve anne şefkatiyle ve merhametiyle yaklaşıyorum ama burada anne olmayıp da anne şefkatiyle yaklaşan çok değerli arkadaşlarım da var. Ya onlara biz artık hasta demiyoruz. Çocuklarımız diyoruz.
Sen çok tatlısın.
Birimde çocukların konforu ön planda tutuluyor. Hepsi tek kişilik odalarda kalıyor. Odalarındaki televizyonlardan eğitici ve öğretici çizgi filmler izleme şansı buluyorlar.
Çocukların doğum günleri de hastanede personel tarafından kutlanıyor. Personelin gayretli çalışmalarını Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da sosyal medya hesabından paylaştı.